Ekranımı paylaşıyorum. Dün enzimlere başlamıştık. Enzimlerin genel özelliklerinden bahsetmiştik. Birkaç tane örnek soru çözmüştük. Var mı onlarla ilgili anlamadığınız noktalar? Yoksa öyleyse enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlerle bugün devam ediyor olacağız. Şimdi enzimlerin çalışmasına etki eden faktörlere baktığımızda düşüneceğiz bakalım ne olur da enzimler zarar görebilir ya da daha iyi şekilde çalışabilir. İlk olarak sıcaklıktan bahsedeceğiz. Şimdi sıcaklık enzimlerin çalışmasını yüksek oranda etkileyen faktörlerden bir tanesi. Çünkü enzimler biliyorsunuz ki protein yapılı. Protein yapısında olduğu için ortamın sıcak veya soğuk olmasından önemli derecede etkileniyor. Bu yüzden de işte düşükte veya sıcaklıkta çalışması nasıl olumsuz etkilenebileceği gibi belirli aralıklarda çok iyi şekilde etkinliğini gerçekleştiriyor. Biz bu en iyi çalışabileceği aralığa optimum sıcaklık diyoruz. Ama bu optimum sıcaklık her canlı için farklı olabilir diyoruz. Örneğin işte insanlarda bizim vücut ısımız nedir? 36,5-37 santigrat derece. Dolayısıyla bunun daha altı veya daha üstüne çıktığında enzimlerin çalışma hızı olumsuz etkileniyor. Bu yüzden işte biz hasta olduğumuzda ateşimiz yükseldiğinde sürekli düşürmeye çalışıyoruz. Çünkü enzimatik sistemi bozmakta görev almış oluyor. Sıcaklık etkiliyor dedik, yapısının çalışmasına düşürüyor dedik. Bunda şöyle bir etki var. Yüksek sıcaklıkta enzimler bozuluyor. Yani denatüre oluyor. Proteinlerin yapısındayken bahsettik denatürasyondan. Denatürasyonu hatırlayan, tam olarak ne olduğunu söyleyebilecek olan var mı? Kim söyler denatürasyon nedir diye? Sanırım hatırlayamadınız bunu. Şimdi proteinlerde primer, sekonder, tersiyer, kuarterner yapı vardı. Primer yapı proteinin ribozomda üretilmiş haliydi. Daha sonra işlevsel özellik kazanması bunun sekonder, tersiyer, kuarterner yapıyla gerçekleşiyordu. Yani hormonun oluşturması, enzim oluşturması diğer ikinci, üçüncü, dördüncü yapılardaydı. Yüksek sıcaklıkta biz bunu ne yapıyoruz? Birincil yapı, yani primer yapıya kadar düşürüyorduk. Bunu denatürasyon olarak adlandırmıştık. Dolayısıyla enzim de protein yapılı olduğu için yüksek sıcaklıkta denatürasyon oluyor ve bozuluyor. Düşük sıcaklıkta ise çalışmasını yavaşlatıyor veya durduruyor. Ancak yapısı bozulmuyor. Bu çok önemli. Sıcakta yapısı bozuluyor, geri dönüşümsüz bir hal alıyor. Soğuk ortamda ise sadece donuyor ve aktivitesini yitirmiş oluyor. Ortam sıcaklığını ben soğuktan tekrar optimuma doğru getirmeye başladığımda enzim tekrar çalışabiliyor.
Ama yüksek sıcaklıkta yapısını bozduktan sonra istediğim kadar 30 derecelere, 20 derecelere getireyim, tekrar çalışamaz. Çünkü yapısı bozulmuş oluyor. Şimdi burada grafiksel olarak baktığımızda bakın burada neyi görüyoruz? İşte mesela insan vücudu için düşünecek olursak 0'dan 37'ye doğru optimuma doğru tepkime hızı ne oluyor? Artıyor. Bakın buradaki tepkime hızı grafiği. Bizim için önemli olan nokta o. Tepkime hızı artıyor. Artık 37 dereceden sonra sıcaklık arttığı için, yapısı bozulduğu için yavaş yavaş tepkime hızı azalıyor ve durma noktasına geliyor. Dediğimiz gibi soğukta enzimler aktivite göstermese de yapısı bozulmuyor. Yani ben tekrar bunu ısıttığımda yeniden çalışmaya başlamış oluyor. Yüksek sıcaklıkta ise protein kısmı denatüre olduğu için tekrar optimuma getirsem bile enzimi çalıştıramıyorum. Bu bilgi bizim için çok önemli. Sıcaklık dedik enzimlerin çalışmasını etkiliyor. Peki başka ne enzimlerin yapısını etkiler? pH değeri ya da pH aralığı diyebiliriz. Bunda sıcaklık gibi optimum işte şu derecedir, bu derecedir gibi bir ifadede bulunmuyoruz. Çünkü her enzimin çalıştığı optimum pH aralığı farklı ve her enzimin de kendine göre çalıştığı bir optimum pH aralığı vardır. İşte genellikle daha nötr, yani pH'in 7 olduğu ortamda aktiflik gösteriyor. Ama tabii ki kuvvetli asidin veya kuvvetli bazın olduğu ortamda da iyi etkinlik gösteren enzimler var. Bu yıl sindirim sisteminde enzimlerden bayağı bahsetmiştik. Mesela mideden salgılanan pepsin enzimleri, midenin pH'i ortalama 2 derece 2 olduğu için onda etkinlik gösterebiliyor. Peki size bir soru sorayım, bakalım hatırlayacak mısınız? Pepsin enzimi hangi organik bileşiğe etki ediyordu? Pepsin neyi parçalıyordu?
Proteinleri.
Aynen. Pepsin enzimi midede proteinin sindiriminde görev alıyordu. O yüzden pepsin enziminin optimum aktivitesi 2. Buna nazaran amilazın daha nötr, hafif bazik pH'lar optimumunu sağlıyor. İşte tripsin enzimi daha direkt bazik ortamda, ince bağırsakta etkinlik gösteriyor. Bakın burada farklı farklı enzimlerden bahsettik ve hepsinde pH aralığı optimumu daha farklı değerler göstermiş oluyor. Grafiksel olarak baktığımızda işte 2'de de gösterebiliyor, 7'de de gösterebiliyor. Dediğimiz gibi daha 8, 9, 10 ya da 12 gibi değer aralığında da etkinlik gösteren enzimler mevcut. O yüzden sıcaklıktaki gibi daha sabit bir grafik çizemiyoruz pH aralığında.
Üçüncü çalışmayı etkileyen faktör ise enzim substrat miktarı. Şimdi burada belirlememiz gereken birden fazla parametre var. Şimdi enzim substrat miktarı nasıl etkileyecek? İlk başta şuna bakacağız. Ortamda yeteri kadar enzim ve yeteri kadar substrat varsa eğer, yani ikisi de çok çoksa tepkime sabit hızla bu şekilde artar hızı olarak. Ama dediğim gibi yeterli enzim, yeterli substrat, hepsi yeterli orandaysa. Buna nazaran sınırlı enzimin ama yeterli substratın olduğu ortamlarda ise enzim sabit, substrat daha yeterli ortamda belirli bir noktaya kadar tepkime hızı artıyor ama daha sonra enzim substrata doyacağı için tepkime hızım sabitlenmiş oluyor. Sabit hızla devam etmiş oluyor. Bakın şu grafikte yorumlamamız gereken nokta şu aralıkta tepkime yok değil. Sadece tepkime hızı sabit hızla devam ediyor. Yani burada da yine bir tepkime var. Sadece şu artış kısmında daha hızlı, düz olduğu kısımda ise sabit hızla devam ettiğini ifade etmiş oluyor. Burada tam tersine baktığımızda yeterli enzimin sınırlı substratın olduğu ortamlarda ise ortamlardaki substratlar enzime bağlanıncaya kadar tepkime daha devam edecek. Daha sonra sınırlı substratımız miktarı tükendiği için artık reaksiyonumuz son bulacak. Buradaki son bulmanın sebebi substratımızın tükenmiş olması. Enzimin burada sınırlı olmasına rağmen devam etmesinin sebebi neydi? Enzimler tekrar tekrar kullanılabiliyor. Bir reaksiyondan çıksa diğer reaksiyonu da gerçekleştirebiliyor. O yüzden sabit hızla devam etmiş oluyor. Arasındaki fark bu. Substratı tekrar tekrar kullanamayacağı için burada tepkime artık bitmiş oluyor şu noktada. Burada ise sabit hızla devam etmiş oluyor. Bunlarla ilgili inanılmaz derecede grafik yorumlama soruları karşımıza geliyor. Diğer bir etkinliğimiz, çalışmayı etkileyen faktör substrat yüzeyi. Biz hep böyle eskiden beri neyi biliriz? Enzimler substratlara dış yüzeyinden etki ediyorlar. Bu nedenle de substratın yüzey alanı arttıkça tepkime hızı da artmış oluyor. Evet, bununla da ilgili sabit bir örneğimiz var. Mesela 3 örneğimizde de bir et türevi var. Üçü de 10 gram ağırlığa sahip ama bir tanesi kıyma, yani iyice parçalanmış, diğeri parça et ufalanmış, diğeri ise daha bütün parça ete sahip. Şimdi burada enzimler nasıl etkinlik gösterir? Bakın burada tüm et dediğimiz noktada sadece dış kısımlardan etkileyecek.
Tek bir noktadan etkileyebiliyor yani. Burada ise bir parçanın her kısmından, diğer parçanın her kısmından ve kıymada daha da fazla, daha da fazla etkinlik göstermiş olacak. Bu nedenle de biz burada baktığımız zaman eşit miktarda substratım var. Bunun üstüne eşit miktarda da hidroliz enzimi koyarsam en hızlı tepkime 1'de gerçekleşir. Çünkü yüzey alanı daha geniş. Sonra 2'de, sonra 3'te gerçekleşir. Tepkime hızı bu şekilde devam etmiş oluyor. Tamam. Çünkü yüzey alanı en geniş olan birincisidir, kıymadır diyoruz. Bununla ilgili hemen bir tane soruya bakalım. Soruyu rahatlıkla görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. 3 tane deney tüpü vermiş. 3 tane deney tüpünün içine eşit gramlarda 5'er gram karaciğer konulmuş. Birincisine bütün karaciğer, ikincisine parça karaciğer, üçüncüsüne ise ezilmiş karaciğer konulmuş. Ve hepsine de 1 milim hidrojen peroksit konulmuş. Ve bilgi olarak demiş ki karaciğerdeki katalaz enzimi H2O2 yani hidrojen peroksidi su ve oksijene çevirmektedir. Buna göre demiş yukarıdaki düzeneklerin hepsinde tepkimenin gerçekleştiği görülmüş. Bakın buradaki dikkat etmemiz nokta karaciğerli sorularda karaciğer ve hidrojen peroksiti veriyorsa bize karaciğerden katalaz enzimi salgılanıyor. Yani karaciğer burada enzimi salgılayan yapı olarak var. H2O2 ise benim burada substratım. Çünkü buradaki katalaz enzimi H2O2'yi su ve oksijene kadar parçalıyormuş. Hemen bunu zihnimize kodladık. Buna göre demiş A. Birim zamanda oluşan oksijen miktarını çoktan aza doğru sıralayın. B'de ise tepkime tamamlandıktan sonraki tüpte oluşan oksijen miktarını karşılaştırın. Bakın A şıkkında dediği birim zamanda dediği hani hangisi de daha hızlı gerçekleşir ifade ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta hepsinin gramajı, emeli falan hepsi aynı. Buna göre yorumladığımız zaman şimdi tepkime hızına göre baktığımızda ezilmiş karaciğerdeki katalaz enzimleri daha hızlı olarak H2O2'yi etkilemeye başlar. Bu nedenle üçüncüde birim zamanda oluşacak ürün miktarı daha hızlı olmuş olur. Daha sonra parça karaciğerde, en sonunda ise tüm karaciğerde. Ama sonuç olarak bunun hidroliz enzimi miktarı da aynı, substrat miktarı da aynı. Dolayısıyla tepkime sonucunda hepsinde eşit ürün oluşacak. Yani B şıkkında da oluşan oksijen miktarı hepsinde eşittir. Çünkü buradaki verdiği rakamların hepsi birbirine eşit. Biz enzimler için diyoruz ki sadece tepkimeyi hızlandırırlar. Var olan ürün miktarını değiştirmez. Sadece daha hızlı gerçekleştirdiği için birim zamanda oluşan ürün miktarını etkilemiş olur. Tamam.
Var mı bunda anlamadığınız bir nokta? Yoksa devam ediyoruz. Enzimlerin çalışmasındaki diğer etkili faktör su. Suyun zaten inorganik bileşiklerde de özelliklerinden bahsetmiştik. Su canlılarda, tüm canlı hücrelerinde yaşamsal faaliyetin, metabolik faaliyetin devam etmesi için zorunluydu. Bunun da sebebi enzimlerin çalışabilmesi için ortamda en az %15 suyun olmasıydı. Eğer ortamda su olmazsa enzim çalışamaz. Enzim çalışamazsa metabolik aksaklıklar görülür ve kişi hayatını bile kaybedebilir. Hatta kilit nokta, bir kişi yemek yemeden uzun süre beslenmezse hayatını kaybetmez. Ama uzun süre vücuduna su almazsa hayatını kaybedebilir. Su o denli vücutta önemlidir diyoruz. Bu nedenle de bunun grafiğine baktığımız zaman işte %15'ten başlıyor bakın. Belirli bir değerden başlamış oluyor. Onun altında çalışmayacağı için sıfır değerini göstermiş oluyoruz. Buna bir örnek verdiğimizde mesela kuru fasulye, mercimek gibi bitki tohumlarında su oranı çok düşük. Bu yüzden bunların işte bozulmaması ve çimlenmemesi için kuru ve nemsiz bir ortamda saklanması gerekiyor. Ve biz bunu bu şekilde sakladığımız zaman hiç böyle kuru fasulyenin, mercimek gibi bakliyatların evlerde bozulduğuna şahit oldunuz mu? Olmamışsınızdır. Çünkü su oranı çok düşük. Ya da reçel yaparken hiç böyle evde ailesi reçel yapan var mı bilmiyorum ya da salça yapan. Eskiden böyle herkes çok çok yapardı. Şimdi hani biraz daha zor kurutulması. Ama hani aklınızda olsun, reçel yapılırken ilk başta meyveler bir güzel kaynatılır. İlk başta kaynatıldığı şekilde hem şekerlenmesi hem de suyunun bir nokta buharlaşması sağlanır kaynatmayla birlikte. Daha sonra da böyle güneşe serilir. Güneşte bir süre kurutulmaya beklenir. Bunun sebebi ne? Öyle hani daha iyi tatlanıyor, o oluyor, bu oluyor değil. Güneşte bekletilmesinin sebebi suyu tamamen buharlaştırıyor. İçinde hiç su kalmadığı için de biz bunu uzun süre kavanozlarda saklayabiliyoruz. Ya da işte kuru kayısı, kuru incir, işte kuru üzüm, bunların bozulmadan uzun süre saklanmasının sebebi içindeki suyun azaltılması, suyun giderilmesi. Su olmadığı için enzimsel faaliyette gerçekleşmemiş oluyor. Hemen buna bir örnek verelim. Zaten sorunun cevabı aslında çok net. Az önceki gördüğümüz olay. Salamura zeytin, kurutulmuş biber gibi besinlerin uzun süre bozulmadan saklanması bu gıdaların hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Hadi bakalım şıklara bakın, kim cevap verecek? Cevabı sizden alayım bunu.
Evet, yok mu cevap verecek olan? A şıkkını okuyalım. Hazırlanışı sırasında yıkanması, Bolu'da üzerinde bakterilerin bulunmaması, Ceyhan'da oksijen almadan saklanması, Denizli'de su oranının düşük olması, Edirne'de ise kapalı kapta tutulması. Burada cevabımız ne olur? Su oranının düşük olması. Suyun azalmasından dolayı faaliyet yavaşlamış oluyor. Geldik diğer etkileyen maddelere. Diğer etkileyen maddelerimiz ise kimyasal maddeler. Şimdi kimyasal maddelerden bazıları enzimlerin etkinliğini arttırıyor. Biz bunları aktivatör madde olarak adlandırıyoruz. Bu aktivatör madde bir salgı olabilir, kimyasal madde olabilir, enzim olabilir. Yani çeşitli maddeler olabilir. Örnekleyecek olduğumuzda bizim midemizden salgılanan pepsinojen nasıldı? İnaktifti. Ama mide öz suyumuzda bulunan hidroklorik asit bunu ne yapıyordu? Aktifleştiriyordu. Öyleyse hidroklorik asit bir aktivatör madde görevi üstlenmiş oluyor. Çünkü pepsinojeni aktifleştirmiş oluyor. Burada da gördüğümüz gibi. Yine buna örnekler işte ince bağırsaktaki enterokinaz enzimi, yine sindirim sisteminden örnek verdiğimizde tripsinojeni aktifleştirip tripsine dönüştürüyor. Yine bu da verebileceğimiz diğer örneklerden bir tanesi. Bu olaylar hatırlarsanız ikinci olayımız yani ince bağırsakta gerçekleşiyordu. Bunlar enzim etkinliğini arttıranlardı. Bazı maddeler ise enzimlerin etkinliğini bastırıyor, azaltıyor veya durduruyor. Bunları da inhibitör madde diyoruz. İnhibe etmek zaten baskılamaktır. Bunlar da genellikle işte siyanür, kurşun, civa gibi ağır metal iyonlarıdır. Bunlar inhibitör özelliğe sahiptir. İşte siyanür örnek olarak glikozun solunumda kullanılmasını, yani hücresel solunumda kullanılan enzimlerin etkinliğini durduruyor. Bu yüzden de zehirlenmeye sebep oluyor. Bir ara, yani siz o dönemlere şahit oldunuz mu bilmiyorum ama İzmir Körfezi'ne çok fazla böyle evsel ve endüstriyel atıklar bırakılıyordu. O yüzden İzmir Körfezi ağır metal oranıyla çok yüksekti. Bu yüzden de işte bütün canlılar böyle sürekli balık ölümleri, işte pis kokular, bunların hepsi görünüyordu. Tabii bu ağır metal iyonları oradaki denizde yaşayan canlıların yaşamsal faaliyetini durdurmuş oluyordu. Tabii bu şu anda yavaş yavaş temizlenmeye başladı ama hala daha yapılan böyle şeylerde az da olsa ağır metale rastlanabiliyor. Grafiksel olarak baktığımızda aktivatörler tepkimeyi hızlandırıyor. Bakın burada gördük. İnhibitörler ise tepkimeyi yavaşlatıyor olacak kıyasladığımız zaman aktivatörle. Peki bu inhibitörler nasıl Bir etki gösteriyor? İki şekilde enzimleri etkisiz hale getiriyor. İlk olarak birincisi enzimlerin aktif merkezine bağlanarak etkisiz hale getirmiş oluyor. Hatırlarsanız dünkü dersimizde dedik ki enzimle substrat aktif merkezden bağlanır. Bakın aktif merkez enzimin bu noktasıdır. Normalde bu bölgeye substratın girmesi gerekir, bağlanması gerekir. Ama bu bölgeye inhibitör bağlandığı zaman enzimin aktif bölgesinde şekil değişikliği oluyor ve substrat enzime bağlanamayacak noktaya geldiği için reaksiyon gerçekleşmiyor. Birincisi dediğimiz gibi bunu özetleyecek olursak doğrudan aktif merkeze bağlanarak substratla birleşmeyi engelliyor. İkincisi ise başka bir bölgeye bağlanarak aktif merkezin şeklini bozuyor. Bakın burada aktif bölge burası, substrat burası. Normalde bakın substratla aktif merkez tam birbirini tanıyacak şekilde. Ama herhangi bir inhibitör madde geliyor. Bakın burada ne yapmış? Daha farklı bir yere bağlanmış. Ve bunun sonucunda aktif bölgede şekil değişmiş. Aktif bölgedeki şekil değişince substratı tanıyamıyor, bağlanamıyor, reaksiyonu gerçekleştirememiş oluyor. Tamam. İşte buna kompetitif inhibitör, kompetitif olmayan inhibitör diye iki isimleri var. Kompetitif inhibitör aktif merkeze bağlanıyor. Kompetitif olmayan ise aktif merkezde şekil değişikliğine sebep olan inhibitörlerdir diyoruz. Yine bir tane sorumuz geldi. Demiş ki siyanürle ilgili hangilerine ulaşılabilir? Siyanür glikozun solunumda kullanılması sırasında görev alan enzimlerin etkinliğini durdurarak zehirlenmeye yol açıyor. Hangisine ulaşılabilir? Cevabımız zaten geldi ama yorumlayalım hemen. Enzimlerin etkinliğini durdurduğuna göre bu bir inhibitör maddedir. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncül, yeraltı sularına karışırsa insanlar ve hayvanlarda zehirlenmeler olabilir. Doğru, çünkü biz ne yapıyoruz? Bu suları içme suyu olarak kullanabiliyoruz. Üçüncüsü ise solunum enzimleri dışındaki enzimleri etkilemez. Bununla ilgili bir kanıya varamam buraya baktığımda. Olabilir, olmayabilir. Buna ulaşamam o yüzden. Yeterli değil. Cevabımız o yüzden Bolu 1 ve 2 olmuş oluyor. Var mı konuda buraya kadar anlaşılmayan bir şey? Bu haliyle konu kısmını bitirmiş olduk, enzimler kısmını. Biraz böyle önleminden bahsedelim. Sonra da biraz soru çözeceğiz. Enzimler canlılar için neden önemli? Metabolik olaylarda düzenleyici olduğundan bahsettik. İşte solunum enzimleri, sentez reaksiyonları, hidroliz reaksiyonları, hepsi, bütün metabolik olaylar enzimler denetimli gerçekleşiyor. Bunun yanı sıra bizim kullandığımız, edindiğimiz enzimleri genetik çalışmalarda kullanabiliyoruz. Yine dışarıdan üreteceğimiz işte kozmetik ürünleri, gıda ürünleri, tarım ürünleri, bunların hepsinde kullanılabiliyor.
DNA, ATP gibi moleküllerin sentezlenmesini sağlıyor. Eğer yeteri kadar enzim olmazsa da Tay-Sachs gibi hastalıklar, metabolik bozukluklara sebep olan hastalıklar ortaya çıkmış oluyor. Bu yüzden enzimler canlılar için çok çok önemli. Evet, şimdi yavaş yavaş sorulara bakalım birazcık. Şimdi bu soruya baktığımızda, şimdi bu soru da 2010 YGS'de çıkmış bir soru aslında. Demiş ki yeni toplanmış mısır tanelerinde yüksek düzeyde şeker bulunduğundan taneler tatlı. Ancak toplandıktan bir gün sonra tanelerdeki şekerin %50'si nişastaya dönüştüğünden tatlı tadını kaybediyor. Yeni koparılmış mısır koçanı birkaç dakika için kaynayan suya daldırıldıktan sonra soğuk suda soğutulduğunda ve soğuk ortamda saklandığında taneler tatlılığını koruyor. Bu işlemin başarısı enzimlerin hangi özelliğinden kaynaklanır? Bakın sudaki belirli işlemlere tabi tutmuş. Adana'da çok hızlı çalışmasından demiş. Bolu'da enzimlerin substrata özgül olmasından demiş. Ceyhan'da yüksek sıcaklıkta bozulmasında. Denizli'de her enzimin en iyi çalıştığı bir pH aralığının olmasından bahsetmiş. Edirne'de ise enzimlerin pasif durumdan aktif duruma geçebilmelerinden bahsetmiş. Şimdi burada ilk başta ne yapmış? Yeni koparılmış mısır koçanını kaynayan suya daldırmış. Dolayısıyla kaynayan suya daldırıldığı için yüksek sıcaklıkta bozuluyor ve daha sonrasındaki reaksiyon sabit bir şekilde devamlılığını sağlamış oluyor. Tatlılığını korumuş oluyor yapıyı bozduğu için. O yüzden cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Bir tane daha sorumuz gelsin. Bir hayvan hücresinde enzim sentezi sonucunda aşağıdaki moleküllerden hangisinin miktarı artar? Şimdi enzimler protein yapılıydı. Dolayısıyla amino asit miktarı azalır. Ben protein sentezlerken enerji harcarım. ATP azalır. mRNA, tRNA'yı kullanırım. Bunlar azalır. Ama sentez reaksiyonlarında nedir? Su açığa çıkar. O yüzden suyun miktarı artar. Bakın bu da 2005 ÖSS'de çıkmış bir soru. Cevabımız Edirne su olmuş oluyor. Tamamen dehidrasyon sentezi olarak da düşünüp yapabilirsiniz bu soruyu. Evet, bu soru tipleri dediğim gibi karşımıza çok geliyor olacak. Hücrede gerçekleşen hidroliz olaylarında artık biz birçok şeyi gördüğümüz için bu tarz soruları daha rahat yorumlayabiliriz. Birinci öncülüm artmış, ikinci öncülüm sabit kalmış, üçüncüsü azalmış. Hidroliz neydi? Büyük molekülü küçüğe çeviriyordu. O zaman benim üçüncü öncülüm ne olur? Büyük bir molekül olabilir ya da monomer bir molekülüm olabilir. Hidroliz yapıyorum. Hidrolizde ne yapıyorum? Suyu kullanmış oluyorum. O zaman azalan miktarım nedir burada?
Su olur. Üçüncüye su diyebiliriz hidrolizde. Evet, polimer, monomer gibi besinleri de alabilirim ama sonuçta suyla birlikte denetimi gerçekleştiği için 3'e suyu aldık. Sabit kalan ne olur? Enzimler her zaman için tepkimeden değişmeden çıktığından sabit kalır. 2'ye suyu alırız. Bir de o zaman monomer veya polimer herhangi bir besin maddesi olabilir. Monomer burada sağlar koşulu. O yüzden cevabı Denizli olarak açabiliriz. Var mı sorumuz? Yoksa devam edelim. Yine bir tane daha sorumuz var. Demiş ki bu bilgilere dayanarak hangilerine varılabilir? 30 santigrat derece sıcaklıkta tutulan eşit miktarlarda glikoz ve su içeren tüplerden birine canlı maya hücreleri, diğerine de maya hücrelerinin parçalanmasıyla elde edilen özüt bırakılmış. Bu deney tüpleri incelendiğinde her iki tüpte de fermentasyonun gerçekleştiği görülmüş. Hangisine varılabilir demiş. Şimdi 30 derece sıcaklıktaymış, eşitmiş. Glikoz ve su içeren tüplerden birine canlı maya hücreleri, diğerine de maya hücrelerinin parçalanmasıyla konulmuş bir özüt var. Buradan baktığımızda birinci öncülde enzimler hem hücre içinde hem de hücre dışında görev yapabilir. Şimdi canlı maya hücreleri dediği zaman sonuçta her iki tüpte de fermentasyon gerçekleşiyorsa hücre içinde gerçekleştiğini ifade eder. Ama özüt koyuyorsa da hücre dışında da görev yapabildiğini ifade etmiş olduğu için biz buradan 1'e varırız. 2'ye baktığımızda substrat düzeyi arttıkça enzimlerin çalışması hızlanır. Bakın bilgi olarak doğru bir bilgi ama burada bana fermentasyonun hızı, substratın işte parçalama ne bundan bahsetmemiş. Dolayısıyla ikinci öncülü burada yorumlayamam. Eledim. Buna göre çünkü bakıyoruz. Üçüncü öncülde tepkimenin hızını tepkimeye katılan enzim miktarı belirler demiş. Burada yine bununla alakalı, hızla alakalı bir şeyden bahsetmemiş ki bize burada. Dolayısıyla bunu da alamam. Cevabım o yüzden yalnız bir Adana olmuş olur. Geldik diğer soruya. Burada da yine karaciğerli ve hidrojen peroksitli bir soru vermiş bize. Şimdi soruda demiş ki bilgiyi vermiş. Hidrojen peroksit hücreler için zehirli. Bu maddenin hücrelerde parçalanma reaksiyonunu vermiş. Bakın hatta bu bizim işte karaciğerimizden salgılanan katalaz enzimiyle hidrojen peroksit su ve oksijene kadar parçalanmış oluyor. Bu reaksiyonu katalizleyen katalaz enzimi karaciğer hücrelerinde bol miktarda bulunur demiş. Buna göre özdeş kaplar ve eşit miktarda maddeler konarak yapılan ve 37 santigrat derecelik su banyosunda eşit sürede tutulan ortamları vermiş.
Kıyılmış ve haşlanmış karaciğer, parça karaciğer. Üçüncüsünde ise direkt kıyılmış karaciğer var. Düzeneklere lastik tıpalar geçirilmiş. Şişelerin ağzına yanan kibrit yaklaştırılırsa kibritlerin alevlerinin parlaklığını. Şimdi alev, yani kibrit ne zaman alev verir? İşte oksijen çıkışı olursa. Bize burada şunu ifade ediyor. Buradaki H2O2 hangi enzim daha iyi parçalarda oksijeni çıkartır? Şimdi burada birincisinde evet kıyılmış karaciğerim ama haşlanmış. İkincisinde parça, üçüncüsünde kıyılmış. Dolayısıyla kıyılmış karaciğerdeki enzimler daha rahat reaksiyon göstereceği için daha hızlı oksijen çıkışı olur ve hemen 3'te 1 parlaklık olur. 1'e baktığımızda 1'deki de kıyılmış ama haşlanmış karaciğer. Dolayısıyla ben karaciğeri haşlarsam sıcaklığa uğratmış olurum ve oradaki enzimleri denatüre etmiş olurum. Yani buradaki reaksiyon yok. 2'de parça karaciğer var ama sonuçta haşlanmış değil. Gayet güzel bir şekilde H2O2 parçalar ve yine bir miktar parlaklık verir. Ama buradaki reaksiyon artık minimum noktada olacağı için 3, 2, 1 şeklinde sıralamış oluruz parlaklığını. Evet. Buraya kadar artık gelmiş olduk. Konumuzu bitirdik. Var mı anlamadığımız bir şeyler? Yoksa bugün burada kalalım.